Aa, geliyor.
Evet Birol Bey.
Geliyor, geliyor kardeşim.
İlk zımbayı yaptınız herhalde. Evet.
Of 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 of.
Güzel bir tirsi, güzel bir tirsiyi aldınız herhalde. Vay.
Kardeşim benim.
Vay be, vay be.
İlk tırsıyı aldık. Hadi bakalım.
Rastgele, rastgele Birol Efendi.
Sağ ol kardeşim benim.
Rastgele.
Sağ olasın.
Güzel bir tirsiyle başlangıç yaptık.
Evet.
Onun öncesi ufak bir istavrit geldiydi ama onu saymıyoruz.
Evet.
Asıl işimiz
Asıl hedefimiz bugün tırsı.
bugün tirsi. Evet.
Evet, güzel tırsı almışlar.
Şöyle güzel bir güzellik geldi arkadaşlar. Evet.
Evet.
Birolcum rastgele.
Sağ ol kardeşim benim.
Ayağa takıldı ya, bir şey oldu ama. Oy. Ne o?
Az dur.
Dur.
Dur. Kemal'im o ne? O ne la? Oydu o.
Gezdiriyor baba, dur.
Kemal.
Aa, saldı gitti oğlum.
Ya Kemal.
<laughs>
Niye gezdiriyorsun baba?
Sana takmış ya baba.
Niye gezdiriyorsun lan?
<laughs> Seni bulacağım oğlum.
Çeksene kardeşim, ne kadar güzeldi ha.
Nasıl baba?
Kemal ne kadar güzeldi. Niye gezdiriyorsun balığı bir sağa bir sola?
Aha.
Ne oluyor la?
<laughs> Seni de bir şey oldu.
Dur bakayım.
Çek Birol abi, çek.
Alo. Heh, geliyor herhalde Kemal'im.
Çek baba.
Çeki hadi bakalım. Ney baba?
Aa, aşağıdan parladı baba. Aynayı verdi.
Hadi bakalım.
Aynayı verdi. Bak geliyor.
Tırsı mı?
Geliyor aynen.
Oo, of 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 of.
Geliyor.
Bravo kardeşim benim.
Geliyor. Geliyor.
Bravo, işte bu baba.
Geliyor.
Senden beklenenler bu kardeşim.
Geliyor.
Hadi bakalım. İkinci tırsı da gel.
Karadeniz'in lüferidir arkadaşlar bu.
Hadi bakalım kardeşim benim.
Bilmeyenler bilsin. Karadeniz'in lüferidir bu.
Ay maşallah. Hadi bakalım devam. Devam. Hız kesmeden devam. Hadi bakalım rastgele. Güzel tırsı kardeşim. Eline sağlık.
Karadeniz'in lüferidir bu.
Hadi bakalım devam. Kemal gene aldın herhalde kardeşim.
Ayna geliyor, ayna geliyor.
Hadi bakalım. Yok da istavrit onlar ya. İstavrit. Oo, bravo kardeşim. Hadi bakalım. İstavrit, tırsı ortaya karışık. Şu güneşi bir arkamıza alalım abi. Görüntü biraz şey geliyor. Heh. Tamam kardeşim benim. Aa, şimdi daha iyi oldu. Olsun. Tırsı, istavrit devam kardeş, devam.
Ne sikim sallıyor la.
He? Dur belki geliyor olabilir biliyor musun?
Yok baba, yok.
Boşluk veriyor bazen o.
Yok baba saldı.
He?
Ne biçim asıldı var ya.
Tamam. Boşluk veriyor ya bazen.
Ne biçim asıldı bir o.
Tamam.
Aa var. Var.
Evet Kemal'im. Tebrikler kardeşim.
Bir.
İlk tekneden zarganını da aldım. Bana da bayağıdır vuruyordu.
Zargan geliyor mu baba?
Çek baba, çek bakalım. Çek çek bak arkada.
Geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Çek baba, çek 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 çek.
Geliyor, geliyor, geliyor. Gel yavrum, gel.
Gel bakalım gel.
Gel.
Heh. Koy baba onu uç tarafa doğru koy. Çok incedir, misinaları karıştırma. Onu uca doğru koy. Heh, yavaş yavaş çek. Karışmasın baba. Heh. Hadi bakalım. Nasıl oluyor, nasıl? Karıştırma. Çok incedir Kemal'im. Heh.
Öyle.
Hadi bakalım.
Çok kıraçaymış ya.
Tırsisi var. <laughs> İstavriti var. Bir de zargana yaptın.
Da kıraçaymış ya.
Çek baba, ipi birden çek böyle, sert çek gelir o. Ha, baştakini çek. Çek çek, sert çek.
Dolanmış da baba.
Tamam. Baştakini sen. Heh. Tamamdır. Hadi bakalım. Tebrikler kardeşim. Devam hadi bakalım, durmak yok. Oo Kemal. Babanın oğlu Kemal.
Sar baba geliyor.
Eyvah, ikinci tırsı da geliyor. Hadi bak, zargana da geliyor. Tırsı demiş. Kaçırdın ya tırsıyı, hala aklımız orada.
Sorma.
Yine arka kulvardan, yo orta kulvardan. İki tane mi bir tane mi o?
Ufak yine ya.
He, bu biraz daha jilet. Bu tam seneye lüferlik olmuş bu. Seneye lüferlik bu Kemal'im.
Ufak yine ya.
Tamam işte bu seneye lüferlik bu. Tam seneye lüferlik kardeşim bu.
O ne o ne?
Tamam. Bu seneye lüferlik Kemal'im. Ulan ne zarganacıymışım be. Maşallah kardeşim. Akşam suyu. Sabah suyu, akşam suyu diyor. <laughs> Sabah ayrı, akşam ayrı. Hadi bakalım. Kemal, 4 çeşit balık var burada. Tebrikler.
Olsun ya.
Kemal, 3. zarganayı çekiyorsun.
Geliyor baba.
Evet, geliyor kardeşim. Bana kısmet olmadı bak, kaç sefer burada alamadık.
Olsun, nasip kısmet tabii bu işler.
Tekli mi gene? O da ne kadar büyükmüş la. O da ne kadar büyükmüş.
Allah Allah ama
Baba ağzı da açtı, açacakmış ha.
ağır geldi ama baba.
He.
Aşağıda da mı var acaba? Yok.
Öbüründe de vurmuştur da alamamıştır Kemal. Güzel. Kalem pirzola, kalem pirzola. Hadi bakalım. Ulan ne zarganacıymışın haberimiz yokmuş. Meğersem sabahtan beri istavrit, mistavrit, tırsı uğraşmış.
Lütfen. Baba bende her balık cinsi var. Bende her balık cinsi var. Dur oğlum.
Ama atasporu mezgit diyorsun.
Mezgit he, mezgit.
Evet, aynen. Mezgit aleve tezgit.
Mezgit alavet tezgit baba.
Hadi rastgele kardeşim.
Sağ ol. Dur, dur, dur.
Kemal neler yapıyorsun kardeşim ya?
Maşallah.
Kaç oldu maşallah maşallah.
Maşallah ya.
Maşallah kardeşim. Hani yok onda bir şey sanki.
Nasıl yok?
Arkada suya mı dalmış acaba? Üçüncü nerede onda?
Saldı mı?
Çek bakayım. Suya mı girdi acaba?
Salmış. Salmış.
Allah Allah.
Salmış baba. Sür. Bak. Bak.
Hani? Hani gene aldın Kemal.
Dışarıda görmedin mi onu?
O baba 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 baba.
Oo, inat etti gelmeyeceğim diyor bak.
Geliyor geliyor maşallah. Geliyor geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor.
O nasıl yakalanmıştı öyle? Ters mi yakalanmış?
Sen ağzına da baba işte. Ağzından almış. Ne zarganacıymışsın lan Kemal.
Lütfen.
Biz yalandan beri sabahtan beri istavrit mistavrit yalandan dolanmışız ya.
Arkada bir şey yok.
He?
Arkada bir şey yok.
Demek ki geldiğimizden beri zarganaya dolan sen 50-60 tane alacakmış Kemal.
Ya işte.
Çeksene baba onu tutup da sert.
Gelmiyor ya.
Gelmiyor mu ha?
Bunlar,
O değil de garaya çıkacağız bir şey değil o gelmiyor diye.
Heh. Ay maşallah şuraya bak, zargana dolu öyle iş. Yapıyorsun bu sporu. Rastgele.